Ey. Kırılamam, kırılmamam gereken şeylere kırıldım. Bırakamam, bırakmayacağım. Herkesi yüzüstü bırakmışım. Doğrulacağım, susamayacağım. Çekemem artık dırdırını. Issızlaştım. İçimdeki sinir sınırsızlaştı. Onlara karşı yapacağım adamım rahatız. Savcılık almış gibi yapın. Polisler kapının önüne vardı. Müthiş oyunculuk, müthiş yapıtım. Yapayım bakayım yapışır aklına kaşarlarım. Adamın dışına değil içine bakın. İçine bakın, biraz da adamın içine bakın. Sesimi kısanı bulacağım ve yoluma bakacağım ve aklım almıyor nasıl olacak. Her şeyi oturtmam gereken şeyler var. Tersine gidenler az. Araştır ara olayın altını biraz. Yok itiraz, artık yok itiraz, yok itiraz. Taşır beni ray, artık her boka darılmaman gerektiğini öğrendim, susmayacaksın. Paralı kadınlarını susturma payı var. Bir sal, değilim bir sandal, değişmedim aptal. Delirmeden asla, denetimim sağla. Beni gelsin kralı da yıkamaz, yıkamaz. Ey, direndim yeteri kadar. Direndim yeteri kadar, bilendi başından sonuna kadar. O ne ki şu an mutluyum, giden zoruna yol al oraya doğru. Mutluluk karantina iki bin yirmi size oldu final. Bana ise doğruldu hafiften hayat, dertlerim oldu bak firar. Direndim yeteri kadar, bilendi başından sonuna kadar. O ne ki şu an mutluyum, giden zoruna yol al oraya doğru. Mutluluk karantina iki bin yirmi size oldu final. Bana ise doğruldu hafiften hayat, dertlerim oldu bak firar. Dertleri kenara bırak, aa, serzeniş gösteren ayaklar. Ben benim ama değişen çok var. Dertleri kenara bırak ve at. Tamamım tanımım bir makina. Zararım çok var ama istemem hiçbir zaman. Yardım zararıma aklım almaz. Nefret mi? O nasıl bir duygu? Bilmem kim. Suçlu da suçsuz da serbesti. Adaleti yok devletimin, devletimin. İçip içip yine düşüyorsun zemherimi. Sendeledim yetmedi mi hiç beni mi? Beni tanıyamamış hiçbiriniz.